Bursa'ya gittim, orada kaldım. Onların enginarları o anda olmak üzereydi. Yerinde de gördüm. Bir dönümü bahçe olarak gördüğüm için derede boğulacağıma denizde boğulmayı tercih ettim açıkçası. Hiç kimse bana başarırsın gir bu işe demedi. Mücadele benim kaderim herhalde. Hayatta hiçbir şeyim kolay olmadı benim. Çelik bir yelek giymek durumunda kalıyorsun. Bu çelik yelek de seni ister istemez böyle tutuyor. Özcan Başkan'ın tarıma çok destek vermesi de beni çok heveslendirdi. Köy pazarı bana çok değer kattı. Çok hızlı adımlarla ilerlememi sağladı. Tarım Özcan Başkan'la başladı. Ben tekrar teşekkür ediyorum ama Volkan Başkan tarımı inanılmaz yaygınlaştırdı ve çok duyurdu. Babanın bana canla başla destek olmak istediğini, yanında olmak istediğine hiç şüphem yok. Volkan Başkan başkasının aklıyla gidecek bir kişiliğe sahip olmadığını düşünüyorum. Destek verilirmiş gibi gösteriliyorum ama maalesef bana çok çelmeler takılıyor ya da işlerim zorlaştırılıyor. Maalesef hiçbir geri dönüş yok. Olumlu bir geri dönüş yok. Benim ayarımda bir kadın çiftçi yok gözle görülen. O yüzden yani her ÇKS belgesi olan benim gözümde çiftçi değil. Bir aileden 7-8 kişi destek almış oluyor.